Türkiye'de 16 milyondan fazla emekli var ve bunların 8 milyonu asgari 10.000 Türk lirası emekli maaşı alıyor. Kanunla belirlenen temel maaş dikkate alınmazsa, temel emekli maaşının asgari maaşı şu anda 6500 Türk lirası civarında. Geçen yıl Temmuz ayında emeklilere %25 oranında zam yapılmasına karar veren hükümet, temel ücretteki bu artışı hesaba katmadı ve aradaki enflasyon farkı sadece temel ücrete uygulandı. SGK uzmanı Özgür Erdursun da benzer bir riskin bu yıl milyonlarca emekli için mevcut olduğunu belirterek, Türkiye'de uygulanan ekonomi politikalarının bu tür tedbirlerin yeniden alınacağına dair işaretler gösterdiğini vurguladı. Erdursun, Temmuz ayında yaklaşık 4 milyon emeklinin maaşına zam yapılmayacağını, geri kalan 4 milyon emeklinin ise %5,10 ya da 15 oranında maaş zammı alacağını açıkladı. Yaklaşık 8 milyon kişi ayda 10.000 Türk lirası alıyor. Asgari temel maaş yaklaşık 6.500 lira. Tamamlanan asgari aylık maaşın değişmemesi ve enflasyon farkının temel maaşa yansıtılması durumunda 6.500 Türk lirası güzergahı olan bir kişinin maaşı artacak. Maaş 10.000 lirada kalıyor. 8.000 liranın karşılığı 10.000 lira kalıyor. Temel maaşı bunun üzerinde olan herkes, 10.000 lirayı aşsa bile enflasyon farkının altında ücret almak zorunda. Örneğin temel emekliliğiniz 8.500 lira olup %25 oranında artarsa maaşınız 10.625 liraya çıkacak. %25 artış oldu ama zaten 10.000 lira aldığı için aldığı ek para 625 lirada kaldı. Milyonlarca emekli hiç maaş artışı almama veya çok sınırlı maaş artışı alma riskiyle karşı karşıya. Asli aylığı 8.000 liraya kadar olanların maaşına yıl boyunca 1 lira zam yapılamayacak. Aylık maaşı 10.000 lira ve üzerinde olanlar asıl enflasyon farkının tamamını alacak. Türkiye'deki 16 milyon emeklinin 8 milyonu şu anda 10.000 liralık yardımın tamamını alıyor. Bu senaryoda 4 milyon kişinin emekli maaşı değişmeyecek. Geriye kalan 4 milyon kişi ise %25'lik artışın tamamını alamayacak. Örneğin %5, 10 ya da 15 oranında zam alma hakkınız var. 3-20 Temmuz arasındaki dönem çok önemli. Bildiğiniz gibi hükümet Ocak 2024'te enflasyon farkı açıkladığında enflasyon farkının %37,57 olduğunu açıklamıştı ve %42,57 olarak raporlamıştı. Bu oran daha sonra %49,25'e yükseldi. Temmuz ayında da durumun benzer olacağını düşünüyorum. 3 Temmuz'daki açıklamaya göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için enflasyon oranlarında 25-26 fark olacak. Bu yüzde başlangıçta artıyor ama yanıt gelmesi durumunda %30'a kadar çıkabiliyor. Daha fazla yanıt olsaydı muhtemelen 1-2 puan artacaktı, ancak sürekli olarak artış olmayacaktı. Enflasyon farkı listeleniyor ve farkın temel emekli maaşına yansıdığı görülüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2024 Emekliler Yılı ilan etmesiyle birlikte emeklilikle ilgili gelişmeler gündemdeki yerini koruyor.
Bu kapsamda esnafa erken emeklilik, ev hanımlarına emeklilik gibi çalışmalar gündemde yer alırken, Temmuz dönemi maaş artışları için de geri sayım başladı. Ocak ayında %49,25 oranında zam alan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, Temmuz ayında yapılacak zamma odaklanmış durumda. Ancak bu zam oranının belirlenmesi için ilk 5 aylık enflasyon verileri ve gelecek tahminler göz önünde bulunduruluyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından açıklanan Mayıs ayı enflasyon rakamlarına göre, enflasyon aylık bazda %3,37 olarak gerçekleşti. Şubat ayındaki %4,53'ten başlayarak Mart ayında %3,16'ya, Nisan ayında %3,18'e gerileyen enflasyon, Mayıs ayında bir önceki aya göre artarak %3,37 olarak kaydedildi. Bu rakamlar ışığında, Temmuz zammı için 5 aylık enflasyon oranı belli oldu. 4A Sosyal Sigortalar Kurumu ve 4B Bağkur emeklileri için bu oran %22,72 olarak hesaplandı. Ancak, yılın ikinci yarısında geçerli olacak nihai emekli zammı, Haziran ayı enflasyon rakamları sonrasında netlik kazanacak. Temmuz ayında gerçekleşecek zammın belirlenmesi için TÜİK'in 3 Temmuz'da saat 10.00'da açıklayacağı 6 aylık enflasyon rakamları bekleniyor. Bu veriler ışığında 16 milyon emekli ve 4 milyon memurun gelirlerinde artış yaşanması bekleniyor. Ancak emekli maaşlarının yanı sıra asgari ücretle geçinenlerin de zam beklentisi bulunuyor. Konuya ilişkin önemli bir değerlendirme yapan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, görüşmelerden bir sonuç alınmasını beklemiyor. Erdursun'a göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fiyat istikrarına odaklanması, emeklilere yönelik zam konusunda belirsizlik yaratıyor. Erdursun'un değerlendirmesine göre, fiyat istikrarının sağlanamaması durumunda faturanın emeklilere, çalışanlara ve asgari ücretlilere ödettirileceği belirtiliyor. Temmuz ayında gerçekleşecek maaş artışlarının belirlenmesiyle birlikte milyonlarca vatandaşın gelirinde değişiklikler yaşanacak. Ancak enflasyon ve hükümet politikaları doğrultusunda belirlenecek zamların nasıl şekilleneceği merakla bekleniyor. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un öngörüsü gerçekleşiyor. Asgari ücrette sıfır zam, memura ve memur emeklisine %20, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine ise ortalama %25 artış Temmuz ayında hayata geçirilecek. Erdursun'un daha önceki açıklamaları gerçekleşiyor ve bu durum pek çok kişiyi endişelendiriyor. Erdursun'un değerlendirmesi, milyonlarca emekli ve asgari ücretli için zorlu bir dönemin habercisi gibi görünüyor. Seyyanen zam veya ek bir iyileştirme olmadan, emekli maaşları ve asgari ücrette artış beklenmiyor. Kanunda öngörülen enflasyon farkı dışında herhangi bir refah payı düşüncesi de bulunmuyor. Asgari ücrette de artış beklenmemesi, sabit ücretli çalışanlar için zorlu bir dönemi işaret ediyor. Özellikle gelirlerinin giderlerine yetişmekte zorlanacağını düşünenler için bu durum endişe verici. Erdursun'un ifadeleri, Türkiye'de pek çok kesimin bu ekonomik gerçeklikle mücadele ettiğini gösteriyor.
Temmuz ayında gerçekleşecek emekli maaşı zammı, 3 Temmuz'da kesinleşecek. Refah payı ve seyyanen zam olmadan, enflasyon verilerine göre belirlenecek olan bu zam oranı, milyonlarca emeklinin ve memurun gelirini doğrudan etkileyecek. 5 aylık kesinleşen rakam ise Mayıs ayı enflasyonu sonrası netleşti. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı için 5 aylık kesinleşen oran %22,72 olarak belirlendi. Memur ve memur emeklileri ise toplu sözleşme zammı ve memur enflasyon farkıyla %17,4'lük zammı garanti altına aldı. Ancak bu artışlar ekonomik zorlukların etkisi altında kalacak gibi görünüyor. Milyonlarca emeklinin beklediği intibak zammı ile ilgili yeni gelişmeler var. Türkiye Emekliler Derneği bir süredir bu konuda girişimlerine devam ediyor, hükümetle görüşmeler yapıyordu. Son dakika kulis bilgilerine göre emekli intibak zammı için adım atılacak. 2000 yılı öncesi ve 2000 yılı sonrası emekliler arasında bulunan gelir adaletsizliğin giderilmesi için yeni yasa çıkarılacak. İntibak yasası ile ilgili Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün önemli açıklamalarda bulundu. Ergün açıklamasında, emeklilerin maddi durumlarının iyileştirilmesi için intibak yasasının zorunlu olduğunu söyledi. Emeklinin intibak yasası beklentisi ile ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da önemli bir açıklamada bulundu. Emeklilere yapılması planlanan yeni zamlara ilişkin konuşan Bakan Vedat Işıkhan, emeklinin hak ettiği maaşı alabilmesi için gerekli adımları atacaklarını söyledi. Bu açıklamayla birlikte intibak zammı bekleyen emekliler de yeniden umutlandı. Diğer yandan sosyal güvenlik uzmanlarından da hükümete intibak yasası çağrısı var. SGK uzmanı Özgür Erdursun, emeklilerin şu anda adaletsiz bir sistemle maaş aldığını belirterek bir an önce düzenlemenin yapılması gerektiğini savundu. İntibak düzenlemesinin özellikle 2000 yıl sonrası emeklilerin gelirlerinin iyileştirilmesi için önemli olduğunu belirten Erdursun, tüm emeklilerin maaşlarının ilave zamla artırılması gerektiğine de dikkat çekti. 2000 yılında yapılan düzenlemeyle birlikte emekli maaşı hesaplama sistemi değişmişti. O nedenle de 2000 yılından önce emekli olanlar 2000 yılından sonra emekli olanlardan daha yüksek maaş alıyordu. Aradaki gelir adaletsizliğin giderilmesi için bir intibak yasasına ihtiyaç duyuluyor. Dolayısıyla intibak yasası 2000 yılı sonrası emeklileri kapsayacak. Şu an için Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurluların emekli zammıyla ilgili net veri şu, halihazırda 22,72'lik zam söz konusu. Temmuz'da kümülatif %27'lik bir zam söz konusu olacak. Bunun üzerine bir zam olur mu? İyimser bir beklentiye girmek mümkün değil. Bunun 30A tamamlanması şeklinde uygulama tasarruf tedbirleri politikasının dışında olacaktır. Memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme hükümleri geçerli. Toplamda memur zammı %21,5 civarında olacak. Emeklilerin zammının eşitlenmesi çok beklenen bir şey değil. Kesin yapılmayacak diye bir şey de yok. Kök aylık dediğimiz bir şey var.
3,7 milyon emeklinin ödenen aylığında kök aylık 10.000 liranın altında. %27 zam olursa bazılarının kök aylığı 10.000'in üzerine çıkamıyor. 8.000 Türk lirası kök maaştan itibaren 10.000 liranın üzerine çıkılabiliyor. Burada beklenti 10.000 rakamının yukarı çekilmesi. En düşük aylık 12.000 veya 12.500 Türk lirası civarına çekilebilir. Böyle bir beklenti var.